Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bugünkü derse hazır mısınız? Bugünkü dersimizde çocuklar biraz problem çözeceğiz. Biliyorsunuz problem çözmek ve çözebilmek çok önemli bir beceridir. Ve okuldan uzak kaldığınız bu günlerde bu becerinizi geliştirmek için size biraz yardımcı olmak istiyorum. Şimdiki problemlerin bazılarını beraber çözeceğiz. Bazılarını ise sizin yapmanızı isteyeceğim. Problemi çözmenin ilk aşaması neydi? Problemi okumak ve doğru anlamaktı. Şimdi çocuklar problemi beraber okuyalım. Altını çizeceğim sizin için. Siz de benimle beraber okuyabilirsiniz. Birinci sorudayız. Evimizde on iki su bardağı, altı çay bardağı vardı. Bakın noktaya geldim, biraz düşünmem lazım şimdi. Evimizde on iki su bardağı, altı çay bardağı vardı. Hmm, şuraya o zaman su yazayım. Buraya da çay yazayım. Bakın çocuklar, bildiklerimi, yani okuduktan sonra anladıklarımı buraya bir not edeyim ki dursun, hiç unutmayayım. Evimizde on iki su bardağı varmış. O zaman suyun altına on iki yazayım. altı tane de çay bardağı. Hmm, bardağı altı tane. Devam ediyorum. Bildiklerimi not ettim. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. üç su bardağı kırıldı. Hmm, üç su bardağı kırılmış. O zaman su bardakları çocuklar ne oldu kırıldığı için? Azaldı. Yani çıkarma işlemi yapmam gerekiyor değil mi? Azaldığı için çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. Hemen beraber yapalım. Nasıl yapıyorduk? on iki cepte üç parmak. iki, üç parmak. on ikiden geriye saymam gerekiyor. Çünkü çıkarma işlemi yapıyorum. on iki, on bir, on ve dokuz tane su bardağı kaldı çocuklar. üç tanesi kırıldı. Bakalım devamında ne soruyor bana? Evimizde kaç bardak kaldı? Hmm, bakın çocuklar kaç bardak kaldığını soruyor. Su bardağı ya da çay bardağı demiyor. İkisinin toplamı kaç bardak eder onu soruyor bana. Ne yapmam lazım? üç tanesi kırılınca dokuz tane su bardağı kalmıştı.
altı tane çay bardağım da vardı. İkisini toplayınca bakalım kaç bardağım olacak. Ne yapıyordum? Büyük olanı cebime koydum. dokuz cepte. altı parmak. beş, altı. Şimdi beraber sayalım. Bu sefer ileriye saymam gerekiyor değil mi? Çünkü toplama işareti var. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Toplam evimizde kaç bardak varmış? on beş bardak. Evet çocuklar, birinci sorumuzu da bitirdik. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz da buradaymış çocuklar. Soruyu tekrar bakın altını çizerek okumaya başlayalım. Babam on altı tane menekşe, menekşe bir çiçektir çocuklar. üç tane lale aldı. Babam on altı tane menekşe, üç tane lale, lale aldı. Ha, demek ki bir menekşeler var. O zaman hemen menekşe yazayım. Menek. Böyle çok çirkin oldu. En iyisi bunu sileyim. Başka bir yöntemle yazayım çocuklar. Evet. Menekşe. Buraya da lale. Çünkü babam bir menekşe almış, bir de lale. Buraya da lale yazdım. Şimdi bakalım. Çocuklar, babam kaç tane menekşe almıştı? Burada altını çizmiştim. on altı tane. Buraya hemen on altı yazdım. üç tane lale. Lalenin altına da üç yazdım. Sonra ne yapmış babam? Çiçekleri saksılara dikti. Hmm, menekşe ve laleyi saksılara dikmiş. Sonra yedi çiçek kurudu. Hmm, bakın çocuklar, babam on altı tane menekşe almış, üç tane de lale almış. Önce bu çiçeklerin toplamı kaç yapıyormuş bir bulalım bakalım. Çünkü çiçekleri saksılara dikmiş. on altı tane menekşe, üç tane de lale. Topladım bunları. on altı cepte, üç parmak. Ne oldu? on dokuz tane çiçeğim oldu. Sonra daha bitmemiş. Bu çiçekler kurumuş. yedi tanesi de kurumuş çocuklar.
O zaman ne yapacağım? on dokuz çiçeğim vardı. yedi tanesi de kuruduğu için sayısı azaldı. O yüzden çıkarma işlemi yapmam gerekirdi. Kurumayan kaç çiçek kaldığını bulacağım çocuklar. on dokuz cepte, yedi parmak. Hadi parmaklarınızla yedi yapın. Beraber sayalım. Başlıyoruz. on dokuz cepte, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç ve on iki. Geriye kaç çiçeğim kalmış? on iki çiçek kaldı. Evet çocuklar. Şimdi bu soruyu da geçelim. Gelelim üçüncü soruya. Hmm, bu biraz kısa bir soruymuş. Ama dikkatli olmamız lazım. Kısa sorular da bizi yanıltabilir. Üçüncü soruyu beraber okuyalım çocuklar. on üç sayısının, hmm, bir tane on üç sayısı varmış. altı fazlasının dört eksiği kaçtır? Hmm, on üç sayısının önce altı fazlasını, bakın fazlasını, sonra dört eksiğini bulmamı istiyor benden. Ne yapacağım o zaman? Hemen on üçü yazayım buraya. on üç sayısının önce altı fazlası. Fazlası demek ne demekti çocuklar? Hangi işlemde? Toplama işlemiydi tabii ki de. Harikasınız. on üç sayısının önce altı fazlasını bulayım bakayım. Hatırlıyorsanız bu da bir toplama işlemiydi çocuklar. Yan yana ya da alt alta yazmayı öğrenmiştiniz. Ne yapıyorum? on üç cepte altı parmak. Parmakları göreyim. Evet, başlıyoruz. Toplama olduğu için ileriye saymam gerekiyor. Çünkü sayı çoğalıyor değil mi çocuklar? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Demek ki on üç sayısının altı fazlası on dokuz yapıyormuş. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Daha ne var? dört eksiği. Eksik demek ne demek çocuklar? Kesinlikle. Demek ki eksik dediğinde de çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. on dokuzu yazdım. dört eksiği dediği için dört ile çıkarttım.
Peki öğretmenim neden on üçten dördü çıkartmadık? Niye buradan on üçte dördü çıkartmadık? Çocuklar çünkü on üç sayısı baştaydı. Sonra onun altı fazlasını bulmamı söyledi bana. Ben de altı fazlasını buldum ve on üç sayısı değişti. altı fazlasını buldum çünkü. Artık sayım on dokuzdu. O yüzden on dokuzdan dördü çıkarıyorum. on üç sayısının altı fazlasının dört eksiği diyor bana. Eğer on üçten çıkarmamı isteseydi on üç, on üçün dört eksiğini sorardı. Anladık mı? Kafanız karışmasın burada çocuklar. on üç sayısının altı fazlasını buldum. Şimdi dört eksiğini bulacağım. on dokuzdan dördü çıkarttım. on dokuz cepte dört parmak. Bu sefer çıkarma işlemi yapıyorum. Çıkarma işlemi yaptığım için sayı azalıyor. O yüzden geriye saymam gerekiyor demektir bu. on dokuz, on dokuzdan önce on sekiz, on yedi, on altı ve on beş. Demek ki sorumun cevabı on beşmiş çocuklar. Bu kadar basitti. Şimdi gelelim bakalım dördüncü soruya. Bu son sorumuz çocuklar. Beşinci ve altıncı soruları siz çözeceksiniz. Şimdi soruyu güzelce bir okuyalım. on iki tabağımız vardı. on iki tabağımız vardı. Komşular bize altı tabak daha hediye etti. Yani tabaklarımız çoğaldı değil mi çocuklar? on iki tabağımız vardı. Komşular bize altı tabak daha hediye etti. Hmm. Devam edelim bakalım daha problemde bizi neler bekliyor. Bunlardan üç tanesi kırıldı. Aa, üç tanesi de kırılmış. Bu sefer de azalmış çocuklar tabaklarımız. Neyi soruyor? Geriye kaç tabağımız kaldığını soruyor. Şimdi çocuklar ne yapmam gerekiyor? Soruyu anladım. Anlamadıysam tekrar okumam gerekiyor. on iki tabağımız vardı. Hemen şuraya on iki yazdım. Komşular bize altı tabak daha hediye etti. He, komşular bize altı tabak daha hediye ettiği için tabaklarım arttı. Yani çoğaldı. O zaman artı işareti yani toplama işlemi yapmam gerekecek çocuklar. on iki cepte altı parmak. Parmakları göreyim tekrardan. Benimle beraber sayın.
Cebimdeki on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane tabağım olmuş. Bitti mi problem? Hayır, tabii ki de bitmedi çocuklar. Bunlardan üç tanesi de kırılmış. Kırıldığı için bak on sekiz tane tabağım vardı. Şimdi on sekiz tane tabağımın üç tanesi kırıldı. Kırıldığı için azaldı. Azaldığı için çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. on sekiz cepte. on sekizi cebime koydum. üç tane geriye gitmem gerekiyor. Çünkü azaldılar. on sekiz, on yedi, on altı ve on beş. Geriye on beş tane tabak kaldı. Evet çocuklar, yazım biraz çirkin oluyor. Çünkü kalemle yazamıyorum. Bilgisayarımın faresiyle yazmak zorunda kalıyorum. O yüzden de birazcık çirkin oluyor. Kusura bakmayın, olur mu? Siz daha güzel yazabilirsiniz biliyorum. Şimdi çocuklar, bugünkü dersimiz burada bitecek. Benim için bitecek. Ama sizin için devam edecek. Buradaki beşinci soruyu ve altıncı soruyu güzelce okuyup anlayın. Soruları defterinize yazın ve çözümünü de bana yollamayı unutmayın. Görüşmek üzere çocuklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.